Evet arkadaşlar, bugün nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün sizlerle birlikte fasulyemizi göstermiştik. Şimdi beraber nohut dikeceğiz. Büyüyünce de ben yine YouTube'a atarım. İlk önce pamuğumuz. Pamuğumuzu rahat olacak şekilde koyacağız. Şöyle kabımızın içine. Evet. Şimdi elimde gördüğünüz nohutları kabımızın içine şöyle biraz çok yaklaşmasınlar. Koyuyoruz. Şimdi üstünü ince pamukla kaplayacağız arkadaşlar. Çok ince olmalı. Çok ince yapmak için yani bayağı bir ince. Çünkü orada orayı deliyor. Aslında benim fasulyem orayı delmedi. Benim fasulyem orayı delmemiş, iktirmiş. İşte delmesi lazım ama iktirebilir. Evet, hafifçe. Bunu ayarlamak biraz zor. Uzun zaman alıyor. Bir tane daha yapalım. Küçük pamuklardan. Ve sonra biraz bir büyük kaşık kadar her gün sulayacağız. Suyumuz ve etrafa dağıtıyorum. Kanalımıza abone olun ve like atın. Hoşça kalın.